Evet arkadaşlar, bugün 5 dakikada mükemmel çikolatalı kurabiye hazırlıyoruz. Öncelikle 100 gram erimiş tereyağını kasemize alıyoruz. Daha sonra 1,5 çay bardağı toz şeker ekliyoruz. İster beyaz olabilir, ister esmer, fark etmez. Biraz çırptıktan sonra bir tam yumurta ekliyoruz içine. Ardından bir yemek kaşığı pekmez. Burada pekmez biraz gözüme az geldi. Ekleme yaptım. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Ardından yarım çay kaşığı karbonat. Daha sonra 2 su bardağı un koyuyoruz ama burada unun miktarına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kontrollü koymakta fayda var. Çok katı olmaması gerekiyor. Daha sonra çırpıyoruz. Çırptıktan sonra da elimizle toparlıyoruz. Evet, en güzel kısma geliyoruz. Bolca çikolata kesiyoruz. Buradaki miktar tamamen size kalmış. Farklı çikolataları da koyarak birleştirebilirsiniz. Beyaz çikolata, damla çikolata. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Tekrardan toparlıyoruz hamuru. Ve son aşama, ceviz büyüklüğünde bir avuç dolusu parçalar halinde yuvarlayarak tepsimize diziyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında ortalama 12-13 dakika pişiriyoruz. Dışı hafif kızarıyor. Fırından ilk çıktığında yumuşak oluyor. Tedirgin olmayın. Soğudukça sertleşiyor ve mükemmel kurabiyeler hazır. Afiyet olsun.